Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cengiz. Bugün sizlerle meslekler hakkında konuşmak istiyorum. Herkes iyi bir mesleğin hayalini kurar, iyi bir iş yapmak ister. Ve yaptığımız işten genellikle memnun olmayız ve farklı işler arayışına gireriz, farklı meslek gruplarını araştırırız. Fakat bugün sizlere daha önce belki de hiç duymadığınız mesleklerden bahsetmek istiyorum. Gelin birlikte bunları inceleyelim. Gastroenteroloji uzmanlığı. Bu mesleği yapan kişiler insan sindirimine uğramış besinlerin çıkan kısımlarıyla ilgilenirler. Sanırım neden bahsettiğimi anladınız. Gün içerisinde onlarca dışkı ile ilgilenmek zorunda kalırlar. Seyyar tuvalet taşımacılığı. Bu mesleği yapan kişiler bel ve boyunlarına sabitlenmiş pisuvarlarla sokaklarda ve caddelerde dolaşarak mesleklerini icra ederler. Yalnız burada anlamadığım şey mesleği yapan kişi değil. Düşünün, dışarıdasınız ve bir pisuvar var. Halka açık bir yerde pisuvar ve bu pisuvarı tutan birisi var. Siz burada tuvaletinizi yapmak ister misiniz? Halka açık bir yerde. Enteresan. Geçiyoruz diğer mesleğimize. Hayvan maması tadımcılığı. Bu diğerlerine göre biraz daha masum gibi. Bu meslek grubundaki kişilerin işi tadım yapmaktır. Ki bu tadımdan kastettiğim şey normal besinlerimiz değil, hayvan mamalarıdır. Ki birçok evinde hayvan besleyen kişiler de bunu yapmıştır ki itiraf ediyorum, ben de yaptım. Bu hayvanlara verdiğimiz yemlerin acaba nasıl tadı olduğunu merak edip de bir kere olsun bakmışlığımız vardır illaki.
İlla ki yapmışsındır. Yapmışsındır, yapmışsındır.
Ve bu işi yapan kişiler gün içerisinde onlarca farklı hayvan yemini tadımını yaparak yorumlamasını yaparlar. Ve bu işteki zorunluluk 40 tane aynı üründen tadımını yapma zorunluluğudur. Diğerlerine göre biraz daha masum olsa da hayvan yemi yemek enteresan. Ama ben de yedim daha önce. Geçiyoruz diğer mesleğimize, koku analisti. Aldığımız deodorantların üzerinde etki süreleri yazarlar. 24 saat, 48 saat gibi ibareler bulunur. Peki bunları neye göre karar veriyorlar? Veya analizini ne şekilde yapıyorlar? İşte bunları yapan meslek grubu da koku analisti. Koku analistleri koltuk altına sıkılan deodorantların gün içerisinde 15'er dakikalık periyotlarla koklanarak Kalıcılık sürelerini belirlerler. Yani işte üzerindeki yazan o etki süreleri ne şekilde analiz edildiğini anladınız. Eminim ki artık deodorantların üzerinde gördüğünüz etki sürelerinde aklınıza gelecektir. Bir düşünsenize. Birilerinin koltuk altını koklayarak para kazanıyorsunuz. Enteresan. Geçiyoruz bir başka mesleğimize. Araştırma laboratuvarı koku uzmanlığı. Bu da diğer koku analistlerinin yaptıkları işler gibi. Ama tek farklılığı kokusu bu sefer koltuk altını koklamak değil veya deodorantın kalıcılık sürelerini belirlemek değil. Bu laboratuvar ortamında 100 kişinin ayrı ayrı çıkardıkları gazları, osuruklarını koklayarak bu osurukları sınıflandırma yapmaktır. Hayır, anlamadığım şey, bir osuruğu neden sınıflandırmaya tabi tutarsın ki? Ay senin osuruğun aynı kivi gibi kokuyor. Ay seninki de ananas gibi. Ay seninki... Arkadaşlar, bir osuruk nasıl kokabilir? Ya neden böyle bir sınıflandırma gereği duyduklarını anlamadım. Şahsen şu an düşünüyorum, bir sınıflandırmayı neye göre yapabilirsin diye. En fazla ekşilik, tatlılık, tuzluluk gibi. Ben de iğrençleşmeye başladım sanırım. Düşünsenize şöyle bir muhabbet geçiyor. Benim osuruğum tatlı gibi kokuyor. Benimki ekşi. Arkadaşlar, ben ne yapayım? Biraz değişik bir meslek grubu değil mi? Ve insanlar bundan gelir sağlıyorlar. Enteresan. Geçiyoruz son mesleğimize. Daha fazla iğrençleşmeden son mesleğimize söyleyip artık kapatalım. Kusmuk temizleyici. Günümüzde neyse ki geçerliliği yok ve yapılan bir meslek değil. Ama Roma döneminde imparatorların özellikle midelerini boşaltabilmek adına kusarlarmış. Hayır, mideni boşaltmak için niye kusuyorsun ki? Eğer karnın doyduysa, yediysen en fazla hazımsızlık çekersin. Soda içebilirsin. Daha basit bir çözüm. Ya da lavaboya gidebilirsin. Belki de soda olmadığından dolayı ya da yapılabilecek başka, ya yapılabilecek illaki başka bir şey vardır. Yediğini istifra mı ediyordu herkes? Bu imparatorluk döneminde yapılıyorsa vardır bir bildikleri ama şu an ben idrak edemiyorum.
Ve daha sonra bu imparatorun kusmunu temizleyen kişi işte kusmuk temizleyici. <laughs> Peki bu meslekleri duyduktan sonra kendi mesleğinize, yaptığınız işe bakış açınızda herhangi bir değişiklik oldu mu? Peki siz bu mesleklerden birini yapmak zorunda kalsaydınız hangi mesleği yapardınız? Yorum olarak bana yazın. İnsanlar ekmek parası için neler yapıyorlar? Yapan mı, yaptıran mı burada? Bazıları evet gerçekten mide bulandırıcı ama ekmek parası. Yapacak bir şey yok. İşte o yüzden siz siz olun. Hangi mesleği yapıyorsanız yapın. Ekmeğinize, mesleğinize sahip çıkın arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aha, söyleyebildim. <laughs> Gastroenteroloji. Gastro İtalyan buongiorno gastrare. Gastroenteroloji uzmanı. Uzmanlığını bile söyleyemiyorum bak. Herkes iyi bir mesleğin hayalini kurar. Herkes iyi bir... Ben bugün konuşamıyorum. Herkes iyi bir mesleğin Herkes iyi bir meslek sahibi olmalı. İşi yapan kişiler Ben buraya geçemeyeceğim. Ben buraya geçemeyeceğim. Bu ülkemizde uygulanmaması. Gün içinde onlarca dışkıyla uğraşmak zorunda kalırlar. Ve bu ülkemizde uygulanmamakla birlikte farklı ülkelerde değil. Geçelim, ülkemizde geçelim. Yok. İyi de ben nerede kaldığımı da unutuyorum ki ya. Boyunlarına ve bellerine sabitlenmiş. Boyunlarına ve bellerine değil. Koku analistleri. Koku analistleri.
Sıkılan, koltuk altına sıkılan. Ay senin osurun ne gibi kokuyor olabilir? Kusmuk temizleyicilerde error verdim şu an. Beynim yandı. Artık o kadar çok iğrenç şeyden bahsettim ki. Eski Roma döneminde Roma İmparatorluğu ne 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 ne. Başa saralım. Sar başı. Farklı. Değişik. Peki bu mesleklere duyduğunuz... Neyse. İşte evet, bazıları... Sesim gitti birazcık, bir kısıldı sanki. Geçiyoruz diğer mesleğimize. Güldüm, gül tamam gül. <laughs> Kivi ananas, artık o kadar farklı farklı şeylere gittim ki kivi kokuyor, ananas kokuyor. Ya nasıl bir sınıflandırma, böyle bir sınıflandırma. Ben sınıflandırmaya çalıştım, sınıflandıramadım.